Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit, koronavirüs tedbirleri kapsamında hafta sonunda uygulanacak sokağa çıkma yasağında çiftçilerin mağdur olmamaları için bazı muhtarlarla toplantı yaptı. Bu toplantıda Fethiye bölgesindeki üreticilerin üretimlerine devam etmeleri ve sıkıntı yaşamamaları için alınacak önlemler görüşüldü. Buna göre Fethiye Ziraat Odası'na kayıtlı olan üreticiler çiftçi belgelerini hal giriş ve çıkışlarında göstermek şartıyla ürünlerini satabilecek. Yayladaki sera ve diğer sebze ve meyve bahçelerinde çalışmak isteyenler de sıkıntısız olarak yerlerine gidebilecek. Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit, öncelikle odaya kaydı ve çiftçi belgesi olmayan üreticilerin mağdur olmamaları için muhtarlığa başvurup ardından ellerindeki belgeyle odamıza gelip belge alabilirler dedi.
Hocam öncelikle size teşekkür ederim bu duyarlı hareketinizden dolayı. Aynı zamanda muhtarlarım da, e, muhtarlarımıza da, muhtarlarımız da bu konuda bize yardımcı oluyorlar. Şimdi bakanımız bugün sabah açıkladı, e, çiftçilerimizin üretiminin devam etmesi için. Çünkü üretim devam etmezse millet e, yasakta gördük ki e, ilk yasak konduğu zaman millet yiyecek içeceğe hücum etti. Başka bir şeye hücum etmedi. Yani önemli olan üretim. Burada çiftçimizin bir kat daha önemi artmış oluyor. Ee, Bakanımız bugün açıkladı ama şunu da söylemek istiyorum ben. Ee, Fethiye Kaymakamımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. İl Tarım Müdürümüz Barış Saylak Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Ee, İlçe Tarım Müdürümüz Şaban Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Geçen Cuma günü akşam gece on ikiden sonra yasak olduktan sonra sabah beraber e, hep diyalog, diyalog halinde telefonlaşmayla geçen haftaki yasakta da çiftçilerimizi mağdur etmedik. Ee, Kaymakamımızla ve e, İl Tarım Müdürümüzle görüşmelerimiz sonucunda haldeki e, toplamış oldukları zepse meyveyi hale yalnız bir kişi olmak şartıyla anlaştığı tüccara, komisyoncuya götürüp bırakıp dönmek şartıyla çiftçilerimiz mağdur olmasın diye geçen haftaki yasaklı günde de çiftçilerimiz ürünlerini sattılar. Bugün de bakanımız açıkladı. Aynı durumda çiftçilerimizin <clears throat> ürünlerini satmasında ve arazisine gidip veya seralarına gidip çalışmasında çiftçilerimiz bu yasaktan muaf tutulmuştur. Çiftçilerimizin e, siz de bilirsiniz, takdir edersiniz ki bizim Türkiye'de çiftçilerimizin yüzde ellinin üzerinde, yüzde altmışın üzerinde, altmış altmış beş yaşı üzerinde çiftçilerimiz var bizim. Gençleri tarlada ve köyde tutamadığımız sürece çiftçilerimiz hep yaşlı. Bu yaşlılar bu tarımı üretiyor, tarımı yetiştiriyor. Ee, inşallah ilerideki günlerde de gençlerimizi e, tarımla, toprakla buluşturmayı başarırız. O zaman daha güzel geleceğimiz olur diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım, bu e, çiftçilerimiz e, hale giderken Çiftçi kayıt belgeleri, çiftçi belgelerini yanında bulundurmak zorundalar değil mi?
Şimdi ona gelecektim. Ee, evvelsi gün e, Büyükşehir Zabıta Daire Başkanımız e, Şevket Bey, e, Hal Müdürümüz Engin Bey ile de bu konuda bir fikir alışverişi yaptık. E, halde e, topladığı ürünü satan çiftçilerimiz, satmak isteyen çiftçilerimiz e, hal girişinde ve çıkışlarında e, oradaki zabıta ve e, güvenlik güçlerimizden sorulduğu zaman çiftçi belgeniz var mı yok mu diye sordukları zaman çiftçi belgesi olmayan çiftçilerimiz hale, halde ürünlerini satamayacaklar. Çiftçi belgelerinin olması şart. Çiftçi belgeleri ol, olmayan üretim yapan çiftçilerimiz de biz e, dört saatlik e, mesaiyi tam güne çıkardık. Çiftçilerimize muhtarlarımızdan imzalayacağı bir kütük var. Kütüğü imzaladıkları zaman, geldikleri zaman burada beş dakikada yeni kayıtlarını yapıp çiftçi belgelerine veriyoruz. Çiftçilerimiz de mağdur olmadan üretime devam edecekler.
Yaylaya da gidip gelebilecekler.
Yaylaya da, yayladaki çiftçilerimiz de aynı şekilde altmış ve altmış beş üstü e, çiftçilerimiz de çiftçi belgesi ve odaya kayıt belgeleri olduğu sürece gidip gelmelerinde e, büyüklerimizin e, şeyleriyle beraber, izinleriyle onların e, vermiş olduğu üretimin devam etmesi için. Çünkü bizim sahildeki üretim şimdi e, nokta tam şey noktasına geldi, yani bayağı pik noktasına geldi. E, bizim esas üretim yaylada. E, yayla seracılığımız çok önemli. Fidanlar dikildi, dikiliyor. Aynı zamanda cevizi var, kirazı var, elması var, e, ne bileyim e, şeftalisi var, fasulyesi var.
Fasulyesi, nohudu.
E, serada dediğiniz gibi dikimin tam üstü. E, sarımsağı bu, bu yani e, çiftçimizin şimdiden sonraki bizim pazarlarda göreceğimiz Temmuz Ağustos'taki ürünün dikilme zamanı. Onun için çiftçilerimiz çiftçi belgeleri olduğu sürece yayla bölgesindeki arazilerine de gidip ekim dikim yapıp yapabilirler. Bunu hem bugün bakanımız açıkladı hem de geçen hafta cumartesi de olsa pazar da olsa İl Tarım Müdürümüz Barış Bey telefonla bizleri arayaraktan e, çiftçilerimiz bu konuda bir sıkıntısı var mı? Varsa e, her zaman telefonumun açık olduğunu söyledi. Yardımcı olacağını söyledi. Onun için ben buradan hem çiftçilerimize hem de dediğim gibi kaymakamımıza, muhtarlarımıza, il tarım müdürümüze, ilçe tarım müdürlerimize herkese teşekkür ediyorum. Ama çiftçilerimiz de duyarlı olsunlar. Çünkü hale gittikleri zaman, malını verdikleri zaman orada oturup kahve, çay sohbeti yapmasınlar. Kasaları indirsinler, dönsünler evlerine. E, tüccarla görüşsünler. Kaç saat sonra boşalacak, işlenecek malı? dört saat sonra. Kasası boşaldığı zaman gitsin kasasını alsın gelsin evine veya arazisine.
Yani sosyal mesafeye uysun.
Sosyal mesafeye uymaları gerekiyor. Yani Maskelerini de takmaları gerekiyor. E, maske e, az önce belediyemizle görüştüm. Muhtarlarım da buradaydı. Maskeler, e, bezler gelmiş. Kendileri dikimhanede dikmeye dikmişler. Ama iki gün beklemesi gerekiyormuş dezenfekte için, belediyeyle görüştüğüm için. Önümüzdeki iki gün içinde muhtarlarım da WhatsApp'larından e, belediyeyle şey isteklerini yapacaklar. Maskeler belediyemizin dağıt, dağıt, dağıtmaya başlayacak. Kendi burada Fethiye'de diktirdiği maskelerini. Aynı zamanda çiftçilerimiz üretimini yapacaklar. Ee, ürünlerini pazarladıktan sonra da işleri olmadığı zaman evde kalsınlar. Çocuklarımız evde kalsınlar. Ee, en güzel günlerimiz baharın geleceği günlerdir. Yine de e, önümüzdeki baharda buluşmak dileğiyle.